Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sahil yolu turu yapacağız. Ufak bir sahilde gezeceğiz. Ondan sonra bir köprü gazlaması. Arkadaşlar ben yemek normalde kuryelik yapıyorum. Geçenlerde benim telefonum kırıldı 3-4 gün önce. Telefonum böyle telefon tutamacı vardı. Ona takarken oturmadı. Pat diye yere düştü. Ekran gitti. Sistemde açık olduğu için bütün siparişlere ret vermiş. Öyle olunca haliyle puanım düştü. Uzun süre sipariş kabul etmeyince de teşekkür ederim kanka. Kuryeyim. <laughs> Şuradan bir benzin alalım. Sonra Çengelköy'e ineceğiz. Dayı nereden vereceksiniz? 6 litre 350 lira mı? Vay anasını. Motor normalde kaç yakıyor biliyor musunuz? Yani 4 civarı olması gerekiyor. Ben biraz asabi kullanıyorum. 4.3. Güzel rakam. <laughs> 4.3 100 kilometrede 4.3 yaktırıyoruz. Sen ver istiyorsan ben doldurayım abi. Verdim. Taşma. <laughs> 189. 3.64 litre geldi 200 TL'ye. Şöyle kapattık. Kolay gelsin abi. Fiş almıyoruz, kaçtık. Tam da okul çıkış saatine denk geldik. O yüzden bu kadar trafik var. Saat 4 çeyrek.
Öğrenciler okuldan çıktığı için, insanlar da çocuklarını almaya geldiği için trafik oluyor bu saatlerde. Ha, alıştık yani, İstanbul, yapacak bir şey yok. <laughs> Abi beni görüyor musun? Görsen de görmesen de geçeceğim. <laughs> Sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Haliniz, keyfiniz nasıl? Yorumlarda belirtin. Sohbet edelim, muhabbet edelim. Genelde hep bana motorla ilgili sorular soruyorsunuz. Şu motor alınır mı? Bu motor alınır mı? R25'te başlanır mı? MT25'te başlanır mı? Daha farklı sorular sorabilirsiniz. Gerçi motovlog kanalı. Yani normal olarak motor hakkında soruyorsunuz. 4 yıldır falan motor üzerindeyim. Birçok konuya hakimim ama daha hakim olmadığım konular da var tabii. Burası neden trafik? Çalışma var diye mi? Kolay gelsin. Adam yol verdi bize. <laughs> Vermeseydi zaten durmuştum ben. Geçebilirdim. Hava da güzel bugün, 20 derece. Yani Kasım'ın son haftasındayız. Aralığa gireceğiz. Hava hala 20 derece. Bir kış gelmedi.
Ya önümdeki araba neden duruyor diyecektim de benim hızım da fazlaymış biraz. <laughs> 50 ile gidiyor adam, fren basıyor normal bir şekilde. Şu aynaları da açalım. Arkamı göremiyorum gerçi. Bir monttan dolayı. Dirseklerim kapatıyor. Yağ bakımına 1170 kilometre. Motor 11.130 kilometrede. Ben 7000 de aldım. 7000 kilometrede aldım motoru. 10.000 kilometrede bakıma götürdüm. Oil ışığı yanmıştı. Burası Çengelköy'ün arka sokağı. Hemen şuradan kaçalım. Normalde oradan gitmem gerekiyor ama burada da bir ekstra bir yol var. Güneş Allah'tan sol taraftan vuruyor. İnşallah bizi etki etmez. Kele oluyor. Dayı sen çıkamazsın oradan. Çünkü ters yönden çıkıyorsun. Sahil de kilit abi. Bu amcayı da sollayalım. Koca koca çınarların kafalarını kesmişler. Yazık vallahi ya. O millet güneşin keyfini çıkarıyor abi. Otobüs durakta durursa geçeceğim ama durmadı. En öne kaynayacağım abi ben.
Rüzgar çok güzel esiyor. Sesi var ama kendisini çok belli etmiyor. Abi ne olur atlama yola. <laughs> Normalde R25'ler 3.5 yaktırıyor. Ben 4.3, 4.4. Sebebini az çok anlıyorsunuz. Yani bu yüzden de balatalarım çabuk eskiyor. Sürekli ani gaz, ani fren. Valla canım Riva'ya gitmek istedi. Burada geçeriz şu turşuları. Gene bu otobüs vakası. Abi şu motor gerçekten çok zevkli ya. Trafik olmazsa olmaz. İnşallah köprü yolunda trafik yoktur da güzel bir gazlama yaparız. Ama sanmıyorum, burası böyleyse kim bilir orası ne alemdedir. Gerçi saat daha 5 olmadı ama İnsanlar virajı park istasyonu olarak kullanıyor. Ha ne olsun? 34 ABC. <laughs> Bu nasıl plaka? <laughs> Yaz da anasını satayım. ABC. Abim bize yol verir mi? Gördü beni. Thank you. O servisçi abimiz de gördü beni. O da yol veriyor. Eyvallah. Ama bu yol Volvo yol vermez. Çünkü bunlar önünü bile görmüyor. <laughs> Araba kendi kendini kullanıyor onlarda. Yani mükemmel yani. Mükemmel. <laughs> Hani beni göre göre üstüme gelmesi. Ha, viraja girdik çıkamadık. <laughs> Güzel kaydı. Ya siz ne yapıyorsunuz? Arka tekerim çok eski. O yüzden felaket kayıyor gidiyor. Virajdayken gaz açtığımda bildiğin drift atarak çıkıyorum dışarı. Güzel bir lastik alacağım inşallah.
Onun videosu gelir zaten. Alırsam eğer ki. Kadıköy, Ankara. Oley, trafik var. Ya bu olmadı işte. Keşke dönebilsek geri. <laughs> Baksanıza adamlar emniyet şeridini bile kullanıyor. Ben arka lastiği bir şişireyim. Motor çünkü hantallaşmış gibime geliyor. Lastikten olabilir. En korktuğum şey bir anda böyle arabaların dörtlü yakıp sağda durması her felaket. Feci. Allah muhafaza. İnsan düşmanın başıma vermesin ya. Allah düşmanın başına vermesin. Hava o kadar tatlı ki yani bu esinti sanki anasının öküzün oğlu. Yok, iş çıkış saatine denk gelmeyeceksin abi motor sürerken ya da iş çıkış saatinde gazlamayacaksın. Yoksa bu tür vakalar her zaman olabilir. Beykoz'a mı dönsek? Yok ya, direkt gidelim.
Ötekay. Kafan güzel herhalde. Bütün yol benim anasını satayım. İstediğim yerden giderim hesabı yapıyorlar. Bu ne yapıyor lan? Meyve suyu olmuş herhalde. <laughs> Ambulans emniyet şeridinden gidemiyor abi. Ben ne yapayım? Adam arabayı terk etmiş burada. Açılın bakayım. Keşke geçebilseydik ama geçemedik. Neyse buna yol vererek de şimdi. Bize demesin sonra. Bol ışıklı bir video oldu arkadaşlar. <laughs> Maalesef ki gazlayamadık. Trafik vardı. Çıkış saatim yanlış. Ya akşam çıkınca da video belli olmuyor mesela. Karanlıkta hiçbir şey anlamıyorsunuz ama akşam video çek derseniz gene akşam da çekip atabilirim. Çünkü ben akşamları video net güzel olmadığı için çekmiyorum. Şu ambulans yetişelim.
Evet, güneş istemediğim şekilde yüzüme vuruyor. Ben de bundan nefret ediyorum. Kay kenara kay, öte kay. Ambulans geliyor. Ambulans nerede? Bilmiyorum. Gerçi buradan sonra gider ya. Arkamda mı lan? Ulan bir an dedim arkamda herhalde. Hadi girin kavşağa, giriyor musunuz, çıkıyor musunuz, ne yapıyorsanız. Evet. Sırf BMW sürücüsü yüzünden frene bastım orada. Burada da bir kavşak var.
Of. Tam yüzüme vuruyor güneş şu an, yemin ederim. Emniyet şeridine atlayan arabalar var. Aha, adam sağ değil emniyet şeridinden yani gezip de sola girdi. Helal olsun. <laughs> Üstün başarı. Biz tünele gireceğiz. Sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Son kez bir tünel gazlaması. Arka teker atıyor. Bayağı atıyor hem de. Gaz açamıyorum o yüzden. Hanım abla, çok yavaş gidiyorsunuz. Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz çok seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.